Hepiniz Yakup T V TikTok kanalıma hoş geldiniz. Şeref verdiniz, şeref verdiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yine yeni bir gün daha tadım videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü tanıtacağımız ürün arkadaşlar çok dop dolu bir ürün olacak. Çok kaliteli seviyede ürün olacak. Çünkü bizzat özellikle istedim. Nasıl özellikle istedim? Patates sona kalmasın istedim. Ürünler çok sıcak ve taze olsun istedim. O yüzden bugün yemeğe doyamayacağım. İnşallah lezzete do- doyamayacağım inşallah. Tanıtacağımız ürünleri hemen gösterelim. Seri seri. Little Caesars Pizza'dan iki orta boy pizza sipariş ettik. Görüyorsunuz. Sezar. Ne demişler? Sezar'ın hakkı Sezar'dır. Görüyorsunuz. Yuppi! Gelsin. Bu birinci ürünümüz. Artık tadıma geçelim. Seri seri. Bir adet bir litrelik Fruity Şeftali Ice Tea vardır. Açalım şöyle. Mantar var, sucuk var, salam var, zeytin var. Bir de kaşar peyniri var, mısır var. Çok iyi. Hemen biz de ne yapalım? Şöyle bir katlayalım hemen. İçeceğimizi açalım. Oh, yeah. Ama baharatımızı koyalım. Baharatsız olmaz. Baharatımızı koyacağız. Koyalım şöyle. Bunlar olmazsa tadı gelmez. Biliyorsunuz. Sıkalım ketçapımızı. Of, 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 of. Tamam. Bu geçti. Of, yapma. Oh, yeah. İşte en sevdiğim pozisyon bu. Yalan yok. Pişti mi? Oo, nar gibi olmuş. Bunlar işi biliyor ya. Bu Little Caesars. Little Caesars işi biliyor bak. Tam istediğim formun. Bembeyaz değil, kızarmış. Niye? Ben kızarmış severim. Böyle beyaz toy işi sevmem. Pizza dediğin kızarmış olur. Şöyle. Görüyorsun vaziyet bu. Maşallah maşallah. Hemen geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Gerçekten Little Caesars, Little Caesars. İşinizi çok daha iyi yapıyorsunuz. İşinizi çok daha iyi yapıyorsunuz Little, Little Caesars. Little Caesars. İşinizi çok layıkıyla yapıyorsunuz. Helal olsun. Çok takdir ettim. Sevgiler, saygılar. Bu yolda çizginizi bozmayın. Çok iyi pizza yapıyorsunuz. Vallahi helal olsun. Hakkınızı veriyorsunuz. Little Caesars Pizza'nın.
Arkadaşlar son lokma. Son lokma. Bilginize. Allah razı olsun kardeşlerim benim. Of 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 of. Görüyorsunuz. Bakalım altına. Of, nar gibi ya. Vallahi billahi nar gibi nar. Şimdi ketçapımızı önce bir sıkalım. Okey. Tamam. Sıra geldi mayonezimize. Onu da sıkalım. Tamam. Okey. Artık baharatımızı da koyalım. Tamamdır. Artık tadım vakti. Nar gibi kızarmış. Maşallah ya. Şu tabloya bakar mısın? Şu tabloya bakar mısınız arkadaşlar? Bu tablo yalan söylemez. Ben piştim diyor, piştim. Ben hakkımla nar gibi piştim diyor. Yalan yok. Anlamıyorlar ki. Artık tadıma geçebiliriz. Of, yapma.
Ayıp ama. Bu yaptığınız çok ayıp bana. Hakaret. Bana hakaret yani bu yaptıklarınız. Ayıptır. Biz burada adam akıllı yemek yiyoruz. Dok, iki lokma yiyoruz. Yazdıklarınıza bakın. Çok ayıp. Yani çok ayıp ya. Biz bunu hak ediyor muyuz? Biz burada adam akıllı yemek yiyoruz. Ne var bunda? Allah olmayanlar da versin. Allah şükür, şükürsüzlere vermesin. Şükür edenlere, durumu olmayanlara hepsine kat kat benden daha iyisini versin. Garibini daha çok versin ama bu yaptıklarınız ayıp ama. Hak, hakka giriyorsunuz. Ayıptır. Allah razı olsun kardeşim. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Vallahi bunu yiyeceğiz, sohbet edeceğiz.
Eve geldim valla. Hı. Püh. Son. Teşekkür ederim piyasa, Allah razı olsun. Son lokmaya geldik. Bu da son lokma. Bugün de arkadaşlar tadımın sonuna geldik. Bir sonraki tadım videolarında görüşmek üzere. Geceniz gündüzünüz her dem çocuk iyi olsun. Görüşürüz. Bye bye. Vallahi kardeşim puanım on üzerinden yüz puan veriyorum. Harbiden ellerine sağlık. Ustalar iyi pişirmişler. İstediğim kıvamdaydı. Çok lezzetliydi. Çok güzeldi. Yalan yok.